Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle ne yapıyoruz?
Bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz İlknur?
Ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz Ahsen?
Bilmiyorum ki.
Ne yapıyoruz İlknur?
Bilmiyorum ben de.
E ben de bilmiyorum ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Renklerle tanışıyoruz. Şimdi size renkler getireceğim.
Ama bu benim de.
Tamam seçeceğiz. Söyle ilk önce renkleri. Hangi renkler var burada?
Bu senin abla tamam mı?
Tamam. Şimdi renkleri say.
Ben buna bu.
Şimdi sayarsan onlar hangi renk?
Bu. Turuncu, bu pembe, bu yeşil, bu da mor.
Şimdi sen say İlknur.
Mor, yeşil, pembe, turuncu.
Evet, doğru bildiniz. Şimdi Ahsen iki tane seç bakalım hangilerini seçeceksin?
Şunda, şunda şu.
Al bakayım renklerini. İlknur sen de renklerini al.
Yes! Mor renk bana kaldı.
Şimdi bunlarla ne yapacağız biliyor musunuz? Bu renkler sihirli renkler.
Wow!
Evet.
Hem de, hem de bu yerlere vuracağız.
Evet. Bu rengi sıktığımızda hangi rengi sıkarsak her taraf o renk oluyor.
Evet.
Şimdi sıkalım. İlknur sık bakalım hangisini sıkacaksın?
Aa, saçma gelmiş inşallah. Aa,
Gel bakayım ben sıkayım. Evet. Her taraf mor oldu.
her taraf mor oldu.
Şimdi pembeyi sıkalım.
Hem de pembe.
Ahsen bak bakalım pembeye.
Her taraf morla pembe oldu.
Şimdi hayır her taraf pembe oldu. Şimdi İlknur yeşili mi yapalım turuncuyu mu?
Aa.
Hmm, turuncu yapalım.
Hadi turuncuyu yapalım.
Wow, her yer turuncu oldu.
Evet şimdi son olarak yeşili deneyelim.
Ama olmadı ki
Ver.
Bunu da ben sıkayım.
böyle. Anne gerçekten olmadı ki.
Ahsen. Şimdi de yeşili deniyoruz.
Me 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 me. Bak.
Evet her taraf yeşil oldu.
Yeşil oldu.
Hem de pembe.
Ahsen sen yeşil oldun ya.
Bunlar ağza sıkılıyor mu?
Sıkılıyor ağzı da sıkılıyor.
Ama ben çekelim acımıca.
Hmm, çok eski.
Eşki mi?
Evet.
Ahsen sen de sıkacak mısın?
Siz de tadına bakmak ister misiniz? Keşke size de verebilsek.
Şuna şunu da şunu da acımıca.
Onu da sık ablası.
Ben ben de bunda bunu çekeceğim.
Ver. Ahsen ben de sana sıkayım.
En eskisi bu olmalı.
Dilini ağzına içeriye koy.
Ee.
Aa, aa. Şimdi bunu da koy dilini içeriye. <laughs> Ah.
Arkadaşlar bana hep eski gelmiş.
Ah seninki de. Şimdi hadi arkadaşlara görüşürüz der misiniz?
Hadi birbirimizinkini deneyelim.
Deneyecek misiniz? Al sana ablanınkilerini denemek ister misin? Ah, Ahsen ne yapıyor öyle ya? Ver deneyelim.
Hmm, hmm, bu tatlı.
Ahsen getir bakalım. A yap.
Aa. Hadi bunu da deneyelim.
Hadi bakalım.
Aa.
Anne.
Pembeyi bana. <laughs>
Aa sen de moru alsın.
Mula ben.
Pembe çok tatlı arkadaşlar.
Evet. Şimdi arkadaşlara görüşürüz der misiniz?
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Kanalımıza.
Kanalımıza
Abone olmayı, Bye bye.
Sen de söyle İlknur.
abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Pembe ol.
Bay bay.
Pembe oldu.